Şirket yönetir gibi futbol kulübü yönetilmez. Ulan gözünü açtığından beri Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ekonomik sıkıntıda hangi birine bir şey oldu? 90 dakika koşacaksın. Seyit Onbaşı gibi amına koyayım, mermi koy demiyoruz topun ağzına. Koşacaksın lan. Olmaz amına koyayım ya. Lan sikik kaç yaşındasın? Ben 25-26 senedir bu ligi bilincim açık bir şekilde izliyorum. Ben Jhon Duran profilinde bir santraforla bir takımın şampiyon olduğunu hiç görmedim bu ligde ya. Olmaz amına koyayım. Beyler Nesyri konusu şöyle. Bakın En-Nesyri kötü bir adam diyemez. En-Nesyri kazma. Bu konuda bir anlaşalım. Ama zaten pivot özelliği olan golcülerin Lukaku gibi vardır böyle kazmalığı. Osimhen'i falan ayrı tutuyorum bundan. En-Nesyri'nin geçen sene En-Nesyri olmasındaki en büyük paylardan biri Kostiç'ti. Ağzına ağzına atıyordu. Ve Fenerbahçe geçen sene kanattan kesti toplu. Bu sene Kerem daha çok savunma arkasına koşan bir adam ya. Hani şimdi şöyle beklentisi olan var mı aranızda? Nene iki kişiyi geçip sıfıra insin, sıfırdan En-Nesyri'nin ağzının içine orta açsın. O da öyle bir adam değil.
Adam.
En-Nesyri'nin formunun düşmesinin temel sebebi bu. En-Nesyri'ye şişireceksin abi amına koyayım. Keseceksin. Ağzına keseceksin. Bir de En-Nesyri bu sezon, geçen sezon da En-Nesyri'nin kazmalıkları vardı ama duruyordu duruyor bir tane sokuyordu, çıkartıyordu o kazmalığı. Çok gözümüze batmıyordu. Bu sene ekstra bir kazmalığı üzerinde En-Nesyri'nin. Bizim taraftarın şöyle bir mevzusu var. Adam 30 gol attı. Ya amına koyayım bak. Beyler futbol böyle bir şey değil. Valencia bu takımda 35 gol attı. Bana Pierre Van Hooijdonk gibi 25 tane atsın, sikerim 30'u 35'i, beni şampiyon yapsın. Bak yanlış yorumluyorsunuz. Bana gidip Konya'da 3. 4. 5. golü atan golcü lazım değil yavrum. Bana maç 0-0 iken çıkıp ben starım deyip Galatasaray maçını çözecek forvet lazım. Bak ayrımı yapamıyorsunuz. Enner Valencia'ya laf ediyorsun, 35 tane gol attı. Bir tanem doğru söylüyorsun. Evet. Enner Valencia 35. Amına koyayım 15'i penaltıdan. Enner Valencia neredeymiş Beşiktaş Galatasaray maçlarında? Neredeymiş büyük maçlarda? Hangi büyük maçı çözmüş bana Enner Valencia? Bir şampiyonluğun yolu Konya'da 3. 4. 5. golü atmaktan geçmiyor. Ezeli rakiplerini yenmekten geçiyor şampiyonluk. O yüzden Enner Valencia değil 35-75 tane de gol atsa beni şampiyon yapamayan forvetin amına koyayım ben. Anlıyor musunuz? Bak fark var. Ne oldu yani Fenerbahçe Valencia 35 tane gol attı diye kupayı Fener'e mi verecekler? 20 tane atsın amına koyayım, maç 0-0 iken kritik maç sorumluluk alsın. Çıksın orada. Lan oğlum takım 3-0 yapmışken 6. golü atan forvetini amına koyayım lazım değil ya. Ya atarlar onu, biri atar, sen merak etme. Onu biri atar ya. Canını sıkma amına koy. Ya en kötü Çağlar çıkar kafayla vurur gol olur ya. Merak etme onları. Yani Fenerbahçe'nin o yüzden Ya bir de ben şeyi anlamıyorum ya. Kulübün maddi durumu lan göt veren senin cebinden mi çıkacak? Ne olacak? Fenerbahçe mi kapanacak? Ya çıkın ya. Yönetimlerin görevi çıkıp topçu almak kardeşim. Hiçbir şey olmaz Fener'e, Galatasaray'a, Beşiktaş'a. O ne oldu? Bu kaç yaşındasınız lan? 20 yaşındaki bir kardeşimden örnek vereyim burada. Bir kardeş, 20 yaşındaki bir kardeşi konuşalım. Ulan gözünü açtığından beri Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ekonomik sıkıntıda. Hangi birine bir şey oldu? Birinde Osimhen var amına koyayım. Dünya karması gibi takım. Diğeri keza öyle. Biri Abraham indiriyor 30 milyonu Orkun alıyor. Ne anlatıyorsun? Ne alacak lan bunları amına koyayım? Hiçbir sikim olmaz. Hiçbir yarrağım olmaz. O yüzden değerli kardeşlerim, canım kardeşlerim, transfer isteyin. Yapamayacak yönetim gelmeyecek. Bak Ali Koç'un ilk dönemki transferlerini hatırlıyorsunuzdur. O kadar yaş olarak uzakta değilsinizdir. Doğru mu? Ne o Frey? Amını sikeyim. Ne o Meksikalı bir tane G'ye benzeyen bir çocuk vardı. Reyes, Noştater falan filan. Yani no ekonomiyi toparladın. Anasını siktin, 50 tane adam aldın. 3 tane star adam alsaydın ayağı ola ala aynı paraydı zaten amına koyayım. Şirket yönetir gibi futbol kulübü yönetilmez. Burası Migros değil. Burası Arçelik değil amına koyayım ya. Gideceksin, iyi futbolcuyu alacaksın, iyi futbol. Lan sadece şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi değil. Marka çekersin kendine. İyi markalar sponsor olur sana. Başarılı takımın yanında taraftar gücü olur. Taraftar Galatasaray Store'dan, Fenerium'dan, Kartal Yuvası'ndan daha çok alışveriş yapar. Takım başarılı diye daha çok kombine satarsın. Takım başarılı diye daha çok bilet satarsın. Futbolda başarı varsa para vardır. Ay ben İsviçre Ligi'nden ne o götü boklu Frey'i alayım. Neden? İbrahimovic'e benziyor biraz boy olarak. Tutarsa. Ya hadi ya amına koyayım, kime ne anlatıyorsunuz ya? Böyle takım mı yürüyor? Burada bak Saadettin Başkan, Allah aşkına hani çevrende mevrende belki biri şey yapıyorsa bu hatalara düşme Saadettin Başkan. 30'sa 30, 35'se 35 getir. Ben sana sorayım, Galatasaray'a 75 Osimhen aldı. İki kere Şampiyonlar Ligi'ne gitti Galatasaray. Bak az önce saydığım bütün başarı kriterlerini, yarakları, börekleri siktir et. Bitti amına koyayım. Ama sen Şampiyonlar Ligi'ne gidemediğinde ne oluyor biliyor musun? Sen risk almayıp Şampiyonlar Ligi'ne gitmediğinde hem kulübün maddi açıdan daha kuvvetleniyor. Daha kuvvetli. Şimdi Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyor, Galatasaray gidiyor. Galatasaray 30 artı 30'la başlıyor zaten. 30'da iyi bir tane topçu demek. Parayı Orkun'a gömmezsen. Bu sefer sen zayıflıyorsun. İşte fark burada. Ya da parayı Kerem'e gömmezsen. Ya da parayı Singo'ya gömmezsen. Hiçbir şey olmaz Fener'e, Galatasaray'a, Beşiktaş'a. Gideceksin. İyi topçu alacaksın. İyi topçuyla iyi futbol oynayacaksın. Bu kadar ya. O bahsettiğiniz scouting transferlerini falan da Anadolu takımları yapacak kardeş. Gelelim Tedesco'ya. İşte Tedesco'yu hiç eleştirmiyorsun. Eleştirmiyorum. Eleştirmiyorum ve sebebim ne? Hem oynattığı futbolu beğeniyorum Tedesco'nun.
Söyleyeyim nedenini. Beğeniyorum. Adam kendi kurmadığı, kamp yaptırmadığı takımla Galatasaray'ın götüne selektör atmaktan helak oldu. Darlıyor Galatasaray sezon başladığından beri. Üstelik forveti de yok. Ben bunu Mourinho'nun başarabileceğini düşünmüyorum. Bunu son zamanlarda başaran bir tane hoca var. O da İsmail Kartal. Jesus demeyin vallahi tokadı vururum amına koyayım. Üçlü çıktı anamızı siktirdi bizim. Dünkü maç kime yazar? %100 Tedesco'ya yazar. %1 milyon Tedesco'ya yazar. Şimdi gelelim Twitter'daki pembe götlü kardeşlerime. Buradan seslenmek istiyorum ben. Duyarlarsa da mutlu oluruz. İyi Tefe <laughs> genç çocuk. Baba.
Adam, adam.
Genç çocuk kendini belli eder. Ben Yiğit Efe'nin hiçbir zaman Fenerbahçe'de 11 başlayabilecek. Bu Çağlar size ne yaptı ya? Ne yaptı abi bu? Lan hadi Çağlar Yiğit Efe'den de kötü. Lan ne tutuyoruz dünyanın parasını? Çağlar 3-4 milyon eurodan aşağı para almaz amına koyayım. Ne tutuyoruz abi bu çocuğu bu takımda? Ama bu Çağlar madem bu Yiğit Efe'den daha iyi kötü durumda. Hoca dün sen macera aradın. Sen belli Yiğit Efe'ye çok güveniyorsun. Çok seviyorsun Yiğit Efe'yi, eyvallah. Sen dün macera aradın. Semedo'yu sol beke attın. İşte Jadon stoperde kaldı. Yiğit Efe'yi sağ bek. Fener'de iyi oynuyor. Biraz Fener'de bir rehavet de var. Galatasaray'ı yendin kupada falan. Döndün Aston Villa'ya karşı iyi mücadele ettin. Taraftar alkışladı. Bir rehavet var. Sen de döndün Yiğit Efe'yi koyuyor. Götümüze girdi Yiğit Efe. Bak neden? Yiğit Efe'yi yemeye çalışmıyorum. Yanlış anlamayın. Futbolcu Fenerbahçe seviyesinde değilse oynamayacak kardeşim. Gidecek Anadolu Kulübü'nde tecrübelenecek, öyle gelecek. Şimdi ben bu Galatasaray'a şampiyonluğu 2 puanla verirsem ne olacak? 2 puanla gitti şampiyonluk farz edelim, Allah korusun. Ne olacak şimdi? Haftada 2 gün 90 dakika koşamıyorsa kim öyle futbolcuyu ya? Mert yorgunmuş. Ne anlatıyorsunuz oğlum? Seyit Onbaşı gibi amına koyayım mermi koy demiyoruz topun ağzına. Koşacaksın la. 90 dakika koşacaksın. Ya beyler geçin bu ayakları o yorgun mu? Bu Torreira amına koyayım, Torreira'nın yorgunluğu hormonları yok mu? Beyler geçin bu işleri. Hoca macera aradı.